Devam etse bana iyi vururdu lan. Flash yoktu Wukong'un. Great Champ.
Ama altı level'da bayağı güçleniyor.
Bak bak maymuna bakar mısın? Maymun herif. W açsa bak rezalet oynuyor. Ignite Wukong oynuyor. Rezil herif. Kendisi kötü oynuyor. Great Champ diye bana yazıyor bak. Ulan E-Flash'ı vuracak mı diyorum. You are monkey yazacağım adama şimdi ne olacak? <laughs> Güzel. O topu ben fena açtım. <laughs> Şu wave bana pushlasa ne olur ki? O, var mı öyle bir şey? Allah'ım lütfen. Allah'ım nasip eder misin bu lane'in bana pushlamasını? Eder mi? Veya yeterince minyon öldürmeyi nasip. Tamam bana pushlamayacak. Abi çok kaybetti adam ama. Top open. G G. Karşıma Ignite Wukong almış. Great Champ falan yazabiliyor ya. Vallahi rezalet.
Kanka bir tane daha vur ona, ısır.
Ama biz de ne E Q'lar atıyoruz. Bak bak adama ne yaptım. <laughs> Hop. Yat oğlum aşağı.
<laughs>
Bitti mi oyun? Helal oğlum. Şimdi trade'i kaybedebilirim. Öyle bir sıkıntı var.
Özgün, bunlar nasıl playler Özgün?
Lan minyon! Blok! Alamadım şeyi.
Özgün, ne yapıyorsun sen?
Aa, Özgün elo mu veriyor bize? Abi kanonu alamadım ya.
Yo abi ben ben alıyorum.
Geçemedi minyonların arasından çar. Gördünüz mü chat? Bak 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 adamı öldürdüm ben.
Trundle.
Gel <laughs> gel gel.
O orada fight yapıyor.
Abicim böyle bir oynayış mı var ya? Oğlum adamın oyunu bitiyordu. Gidip kill verdi adama.
Olsun.
Da tamam bitti yine de adamın oyunu da. Neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Flash'ı falan da yoktu oğlum adamın.
Vallahi sabah
Dümdüz dursa bizimki. Hayır. Ben ilk olsam ne olacak? Zeki ölmüş oğlum bizim adam, gördün mü? beş canı vardı oğlum. Trundle'la Zeki nasıl beş canın kalabilir ki? A- anlatsana.
onu biz kestik aşağıda ondan. O canı zaten azdı.
Base gitseymiş abicim. Öyle oynanmaz ki.
Öyle biraz arandı.
Ben topu fena açtım. Adam dört level, ben altı olacağım şimdi. Öyle diyeyim sana bak. Öyle anlatayım. Yani killim yok ama adam farmı ikiye katlamışım. Ultim geliyor. Adamın bir de ignite'ı var. Dur ultimi açayım da bota ulti bakayım.
Abi adam bende ya. Aa ben R'ye veremedim.
Baktım ulti.
R'ye veremedim.
Geliyorum geliyorum. W'm de var. Helal oğlum.
Aa R'ye basmadım ya ölümde.
Lan devam devam. Nereye kaçıyorsunuz?
Aa R'ye veremedim ya.
Selami güzel trolldü ama önemli değil. Topa koşsana Selami, mid'i pushluyorum.
Tamam. Niye veremedim?
Ya ben topa koşayım. Sal sal gel mid'e gel. Base atmayacağım zaten. Ha. Ama takımın geri pingleyip geri çıkmaya çalışması o ben oradayken beni üzdü birazcık az önceki play. Zorla takımı çağırdım yani. O öyle playler mesela tilt ediyor mesela. Niye geri çıkıyorlar acaba? Niye geri pingliyorsun kardeşim? Kim o geri pingleyen mesela? Trundle'mış. Bak bu Trundle kötü oyuncu. İlk sen geliyordun falan sandım diyor ya bana bir de. Geri pingleyen adam da o beni görmeyip. Harita kontrolü sıfır adamın. Mesela ilk ben geleceğim sanıyor ama haritaya bakıp bakmıyor yani oyunun şeyine nasıl olduğuna.
Şeyde çalı.
Ultim geldi Selami. Bota bakıyorum. Ultim gelmemiş. on sekiz saniyesi var. Bizim bottakiler intliyorlar.
Yok ben koştum oraya.
on saniye ultim olsa orası var ya triple kill.
Az çok manam az manam.
Ultim üç saniye Selami.
Zorlamıyorum ben. Ya da zorlayayım mı?
Bak gördün mü Selami?
Gördüm.
Selami o da beni gördü.
O seni görmedi. Bir at ona.
Selami bravo. Fabulous. Shen'le ulti harici gank atıyoruz ya. Shen böyle oynanır chat. De bu kolay bir gank oldu biraz. Niye ghostlamıyorsun lan? Ghostlasana oğlum Özgün.
<laughs> Ses bug'ına soktuk abi.
<laughs> Oğlum bu, bu kadar az da ghostlamamazlık olmaz.
Hop buraya mı gördün oraya?
Fabulous. Fabulous.
Abi bugün modundasın herhalde.
Fabulous. Bot lane'den bir kill kurtarıyor. Blitz'i hayatta tutup takımına bir kill kazandırıyor. Ah.
Hop.
Ah. Rezalet.
Aa, o öldürür öldürürüm ölemiyorum ki. Geldim geldim. Geldim aldım onu.
Rezalet. Fabulous gaza geldi ve intledi.
<laughs> Ha, Ziggs ultisi olmasa ölmüyorduk ya chat. Ulti değmemiş bile lan, pardon. <laughs> Yakındı yakındı.
Özgür'e bir dive'ımız var mı abi?
Var var. Bilmiyorum, benim bir şeyim yok. Top wave'im de çok kötü.
Ay.
She, Shen cover Herald, I do Drake and Herald. Okay bro. Güzel güzel. Thank you diyor. Kardeşim benim. I thank you. You for your great gameplay. I thank you for your great gameplay. Bak pozitiflik saçıyoruz ya. Selami de geldi, modum yükseldi direkt. Bir, bir de az önceki oyun, bundan önceki oyun Selam bire altı şey oynuyordum da Jayce oyunu kazandım, fena keyiflendim o yüzden.
Aa nereye? <laughs> Sanki at gir bakayım. Abi Özgür'ü geçmiş olsun. Aa, ona bir kıstırmamız var mı?
Zınk!
Buradan geçiyordu ya ben.
Sorry. It's okay. It's okay though.
Allah bütün lane'ler yarıldı abi şu an.
Ya Shen varken yarılmayan lane olmayacak oğlum. Sıkıntı yapma. Dur ulti bakıyorum. Özellikle sana late'de ikimiz döveceğiz. Bak bu kompu Ekko Shen şeye karşı oynamıştık M S I'da Koray'la. Koray beş sıfır Ekko'ydu, kazanamamıştık oyunu. Ama bu sefer öyle olmayacak.
Ben de dedim abi güzel bir örnek geliyor. Hop bir de açtılar.
Adam E'mi cancel'dı lan.
Ne yapıyor bunlar?
Ultim var. Bota da bakıyorum, dur bir dakika. Ya oğlum nasıl ölüyorsun? Ulti basmadım adama. Öldü abi, iki ve birde ölmezsiniz yani.
Hak etmedi abi zaten basma.
Ona bassam ne olacak abicim? O iki ve birde kill almalarına yardımcı olmak için mi basacağım? Da ölmeyecek sandım direkt. Double hit yedi. Bakıyorum ulti, helal. Kılıcımı buraya çekeyim de görmesin.
Thresh full E atacağım yerlere Q atıyor. Dümdüz yürüyorum üstüne.
Hop.
Ultim var.
Bende mana yok da.
Geldim. Wukong'un flash'ı yok. Beni öldüremez bu. Buna bak.
Bende yok mana ya. Q atarım.
Tamam.
O, o bile yok.
Ben öldüm.
O bile yok.
Öldüm ben, sen kaç. Selam, intikamını alacağım.
Allah abi gider ayak sende şey ama. Ben de koşuyorum ona. Büyük ihtimal ben alacağım onu. Bilmiyorum.
Tamam al.
Bir roket kemer basacağım. Sal bana Ziggs'i.
Aha. Helal. Bu wave'i de sana saldım. Git git pushla, wave'i pushla. Boş ver o adamı, wave'i pushla. Aha. Güzel. Ya abicim. E'mi bozup duruyor bu Kong'un ultisi, kafayı yiyeceğim. Lan sen ne yapıyorsun deli ya adamı.
Oo, verdik mi adamı?
Pasifi yok mu oğlum o Zac'in, öyle girmiş bizim adam.
Değil, ben Lucian'a tutuştur atmıştım. Blitz ne yaptı orada anlamadım.
Can you guys stop?
Şu Dragon'a oynayalım da yedi saniyem geliyorum.
Oynuyoruz. Benim E-flash'ım falan da var. Bak şeye fokuslanmamız lazım.
Bekleyin biraz.
Aha.
Slowlayın orayı.
Korkutacağım adamı.
Bana atlıyor. Bir dakika geliyorum. Ee, oralardayım. Girebilirsiniz bence ya.
Tamam. Ha şuna bak.
Wukong'un R'si yok. Wukong'un R'si yok. Arkadan Lucian'a gireceğim.
Z şu Zac'e girmemiz lazım.
Ee, Ziggs'i de alacağım şimdi.
Tamam, Zac'in flash'ı yok. Biz Zac'i öldürüyoruz.
Ziggs öldü.
Güzel. Baron'u alırız.
Öldü.
Baron baron.
Dragon alın. Ha, tamam Baron'a gidelim.
Ha Drake'i alalım sonra Baron. Bu tehlikeli mi acaba? Yok. İkisini de alalım ya. İkisini de istiyorum.
Siz alın. Baron'un R'si yok sonra direkt şey oluyor.
Tamam. Base zamanı ya. Tamam ben Hydra'mı aldım, o Zac'e fena vuracağım.
Ha tamam çok.
My lane. Front of me.
Hepsi orada abi. Abi Ziggs'e
Ya.
Adamı tutacaktım tam E'siyle gitti ya. Vallahi yakalıyordum.
Açalım açalım evet açalım.
Aç aç. Ama M F yine trolledi mesela. Ne gerek var oğlum öyle playlere? Dalga mı geçiyor benimle adam mesela? Base atmış herkes. Adam A D carry play deniyor bir yerlerde random. Al al. üç inhibi de aç. Selam. Sen bottan sadece bot inhibe odaklan sen. Oy helal lan Blitz. Selam, botu aldın mı?
Geldim oraya.
Tamam.
Geldim oraya geldim arkada.
Selam, ölüyoruz biz.
Yok işte dön bir anda flash'ı.
Döndüm bir anda. Oy ne oldu adama? Selam, on beş saniye ultime. Attın ona E Trundle. Oo tam adamın bak. Oy onu nereden aldın lan? Evinden geldi adam. Al onu, al onu Selami. Bak ultim geliyor.
Ha. Kimi? Üstüne dive mı?
Selami. Helal oğlum. Base'inden aldın. Bravo. İntiharımız yok mu? Yokmuş. Oh, Özgünler elomuzu çalmadı Allah'tan ya. Çalacaklar diye korktum bir anda. O Ziggs'i görünce bir tık, bir tık rahatladım. Aga Selo kim? Selo is the new faker bro.
Genç yetenek.